Merhaba arkadaşlar, ben Gece. Bugün sizlere e, ibis Paint'te, yani saç boyama uygulaması deniyor daha çok. Onda nasıl böyle gerçekçi saç boyaması, yani şunun gibi yapmayı göstereceğim böyle. Ben burada videoda göstermek için yaptım bunu. Hadi gelin baş bakalım. Şöyle önce ibis Paint'i açıyoruz. Ben burada deneme yaptım. Gelin çıkalım bundan. Pardon, yanlış bastım. Şuradan galerime geri döne basalım. Buydu galiba. Evet, kapat. Gelin arkadaşlar, şimdi burada ben birkaç tane deneme yapmıştım. Onlar olmadı. O yüzden de bunu yaptım. Ee, ses için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar ee, buradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Gelin. Şurada şöyle artı tuşu var görüyorsanız. Artı tuşuna bastıktan sonra buradan resim yerleştir var en üstte. En üstten böyle ekran resimlerini ee, seçtik. Buradan iptale basıyoruz. Bu e, ben çok kullanmıyorum onu. E, işte arkadaşlar çizime geldik. Öncelikle buradan şu altta göstereyim size. Şu altta bir yazıyor gördüğünüz üzere. O bire tıklıyoruz. Ve şuradan bir tane daha artı tuşu var. Ona basıyoruz. Sonra arkadaşlar resmimize çizmeye başlıyoruz. Mesela bir dakika, pardon, yanlışlıkla bastım. Mesela ben lila renk yapmak istiyorum saçını diyelim. Şöyle lila rengini ayarlayalım. Heh. İşte arkadaşlar gelin şimdi şunun büyüklüğünü tam olarak kırk yedi ay pardon kırk sekiz yapalım. Ama ince detayları siz eğer iyi yapamıyorsanız benim gibi şöyle inceye alıp yapabilirsiniz. Ben hem öyle daha hızlı hem de daha güzel yapabiliyorum. İyice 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 boyuyoruz ama e, böyle küçük detaylarda şurada bir tuş var gördüğünüz gibi. Oradan geri alabiliyorsunuz. Ben bazen yanlış yapınca hepsini geri alıp tekrardan yapıyorum ama öyle çizimi baştan falan yapmıyorum. Böyle çizdiğim çizgiyi baştan alıyorum. Böyle arkadaşlar devam ediyoruz ama birazcık zor kısımları da var. İki kere tekrar yapmıştım ben az önce gösterdiğim çizimimde, orası çok zor olduğu için. Bayağı bir zorlanmıştım hatta. Şöyle bakın, yine yanlış yaptım.
Şöyle. Önce kenarları çizip böyle boyama gibi yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Böyle iki parmağınızla ayar verebilirsiniz. Böyle büyütüp küçüle-, küçültebilirsiniz. Daha kolay olacağını düşünüyorum. Kahkülünü de ayarlayalım. Şöyle. Ben bunu <laughs> çizgiyi öyle çizdim ama zaten orayı boyayacağım. Hı. Tamam. Kaşları önemli değil arkadaşlar. Zaten Lisa'nın kahkülünden dolayı kaşları gözükmüyor. Burada iç boyamayı yapmak için büyütüyorsunuz. Ee, birazcık büyük olmuş olabilir. Şöyle yapalım. Evet. İyice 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 ne? <laughs> İyice ne? İyice boyuyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum ki siz sıkılmayın diye. Böyle kolay yoldan anlatıyorum. Uzun uzun anlatmaya çalışmıyorum. Uzun uzun anlatmamaya çalışıyorum. Hem uzun uzun anlatmazsam daha iyi anlarsınız, unutmazsınız. Şimdi ben size yaptıklarımı baştan anlatayım. Şuradaki iki yazan kıs-, kısımda ilk başta bir yazıyor. Ona tıklıyoruz. Oradaki artı tuşuna tıkladıktan sonra iki yazacak orada. Sonra böyle saçını boyuyoruz şu anda benim yaptığım gibi oraları. Boyuyoruz. Böyle şimdi arkadaşlar ay. Boyaması bitti mi arkadaşlar? Benimki şimdi az kaldı. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Mesela boyaması bitti diyelim. Evet, boyaması bitti arkadaşlar. Ay, dur, şu uçları unuttum. Şunları da şöyle. Evet, buraları da yaptığımıza göre boyamamız bitti. Biraz uzun saçı varmış bu fotoğrafta Lisa'nın. Şimdi arkadaşlar tekrar fırçaya basıyoruz ve burada bulan, bulanak, bulanıklaştırma, konuşamadım. Bulanıklaş, bakayım adına ya. Bulanıklaştırma ha. <laughs> var. İşte onu en büyük seviyeye getirin ama benim telefonum biraz donduğu için ben böyle yavaş yavaş yapıyorum. Ee, o yüzden ben biraz küçük yapmanızı tavsiye ederim donan bir telefonunuz varsa. Ee, ama en büyük yapmazsanız da çok uzun sürüyor. En büyükten yapalım o yüzden de biz. Allah'tan Lisa'nın buradaki saçı birazcık az görünüyor. O yüzden de böyle biraz uzun sürmez bulanıklaştırması.
Arkadaşlar ben bir şunu yapıp geliyorum. Ben durdurayım videoyu. Siz de böyle yapın ama unutmayın. Evet arkadaşlar, ben bu kadar yaptım. Çünkü o zaman boya yoğun olmuyor maalesef ki. Ee, şimdi arkadaşlar buradan e, tekrardan ikiye tıklıyoruz. Arkadaşlar bu ikiden sonra şurası biraz şey, uç kısmı biraz kötü oldu ama önemli değil. iki arkadaşlar, ikiden normal var ya, normalden arkadaşlar en önemli kısma geldik. Böyle şey yapmam gerekiyor. Yumuşak ışık. İşte arkadaşlar, Lisa'nın saçı lila yapmak istedik ama pembe oldu. Çünkü ben size küçük bir sürpriz yapmak istedim. Lisa'nın birkaç ay önceki saçı pembeydi. Yani ben öyle biliyorum. Ben de size Lisa'nın bu fotoğrafı yeniymiş gibi yapmak için saçını lila boyadım. Ama böyle bulanık, bunalık, bunalıklaştırma falan yapınca e, böyle biraz pembemsi oldu. Sonra yumuşak ışık yapınca da direkt pembe oldu. Böyle benim gibi tekrardan boyayı gezdirirseniz üstünde, diğer resmimde yaptığım gibi. Bu böyle oldu. Diğer resmim şöyle oldu arkadaşlar, bakın. Diğer resmim böyle çok fazla boyaları bastırdığım için ve biraz yeşil eklediğim için böyle oldu. Biraz buraya ruj da yapmaya çalıştım da olmadı. Böyle Harley Quinn'e benzettim. Burada arkadaşlar nasıl nasıl oluyorsa ben şimdi fark ettim bunu. Şurada Rose'nin şeyi var, yansıması var. Rose'un. Arkadaşlar benim gibi böyle ilk başta baktım böyle tekrardan sarıya dönüyor rengi. Tekrardan böyle şey yaptım boyalara. Tekrardan boyadım. Böyle oldu. Bence siz de iki kere gezdirin. Böyle buna çok benziyor şu anki. Ben o saçına benzesin diye öyle yaptım. Umarım video yararlı olmuştur. Abone olmayı unutmayın.